Herkese merhabalar, ben Elif. Bugün sizlerle birlikte limonlu kek yapacağız. Malzemeler: 3 adet yumurta, 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt, 1,5 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, aldığı kadar un, 2 limon suyu, 2 adet limon kabuğu rendesi. Yapılışına geçelim hemen. Bir kaba yumurtalarımızı kıralım ve köpürene kadar iyice çırpalım. İçerisine şekerimizi ilave edip tekrardan iyice çırpalım. Süt ve sıvı yağımızı da ekleyip tekrardan çırpalım. Limon suyumuzu ekliyoruz. 4'te 3'ü gelecek şekilde ekleyelim. Aynı şekilde limon kabuğu rendemizi de 4'te 3'e gelecek şekilde ekleyelim. Un markasına göre değişiklik gösterdiği için ölçülü bir şekilde ilave edin. Ben 2,5 su bardağı un kullandım. Son olarak kabartma tozu ve vanilyayı da ekleyelim. Hamurumuzun iyice kabarması için kaşık yardımıyla hep aynı yönde karıştırmayı unutmayın. Kek kalıbımızı yağlayıp ve unluyoruz yapışmaması için. Kek hamurumuzu kek kalıbımıza dökelim. Kek hamurumuzun içerisindeki hava kabarcıklarının gitmesi için kek kalıbımızı tezgahımıza vuruyoruz. Pişirme işlemine geçelim. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında pişiriyoruz.
Kekin üzerine sos yapacağım. Yarım limon kabuğu ve yarım limon suyumuzun içerisine 6 tatlı kaşığı nişasta ekliyoruz. Nişastamızı ölçülü bir şekilde ekleyelim ve iyice karıştırıp son olarak kekimizin üzerine döküyoruz. Sosumuz kullanıma hazır. Bıçak veya kürdan yardımıyla kekimizin içerisinin pişip pişmediğine bakalım. Kekimiz pişti. Kekimizi ters çeviriyoruz. Kekimizin üzerine hazırladığımız sosu ilave ediyoruz. Bu sosu yapmamdaki amaç limonun ekstradan mayhoş tadını vermek için üzerine döküyorum. Kekimiz soğudu, artık kesebiliriz. Gördüğünüz gibi kek pamuk gibi oldu, yumuşacık. Hemen servise geçelim. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın ve yorumlarınızı bekliyorum. Eğer beni Instagram'dan takip etmek isterseniz iki hesabımın da isimlerini yorumlar kısmına linkini bırakıyorum. Elif'in Mutfak Dünyası'na hoş geldiniz, sefalar getiriniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.